Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula mobil oyunu oynayacağız. İnşallah izlerken keyif alırsınız. Bu videonun zaten devamı gelecek. Önce bir sandıklarımızı açalım. Güvenlik görevlisi ya da ne bileyim böyle sabit bir yerde savaşan arkadaşlar için zaman geçirebileceği eğlenceli online mobil oyunu. Ben çok beğendim. Sizlerin de oynamasını tavsiye ederim gerçekten. Başla diyelim. Bu adamın ismi Cengiz. Memati'ye benzetiyorum biraz psikopat gibi durduğu için. Benim karakterim bu. Evet, takım ölüm maçı gemide 10 dakika boyunca 50 kişi öldürmeli. Oyuncu sayısı 10. Yani 5-5 ya da 6-4 ya da 7-3. PUBG'yi biraz andırıyor. Hemen başlatmıyor. Diğer oyuncuların gelmesini istiyor, bekliyor. Şu an oyun başlamadı. Ve başladı oyun. Buraya bir pusu yapalım. Açalım. Dışarıda ne yapacağım? Yaptırmadılar. Ben açlıktan öldüm. Mermi bitti. Kasmaya başladı ama neden? Hop. Maalesef öldük. Bir ölüyor, bir diriliyoruz. Konsantrasyon gerektiren bir oyun gerçekten. Heyecanlanmaya gerek yok.
Tam kafadan.
Adam bildiğin pusuya düştü. Pusu atarken pusuya düştü. Tam ölmek üzereyken biz öldük yine. Bordo Bereli tarafından.
Nasıl oldu ya? Yine öldüremedik. Galiba benim beceriksizliğim. Ama emin olun bu videoda böyle.
Kelle avcısı.
Normalde ben çok güzel oynarım. Gerçekten ya.
İntikam.
Evet, iki kişi öldürdüm.
İki kişi.
Şuradan bir şarjör değiştirelim. Arkadaşlar bu arada sadece ben oyun videosu çekmiyorum. Başka videolar da çekiyorum. Lütfen kanala abone olun. Bildirimleri de açın. Pişman olmayacaksınız. İnternet hızı çok yavaş. Ay seni çekeceğim videoya. <laughs>